Orada çok büyük bir numara var. Orada bir numara, bir dümen döndü. Şimdi videoyu izleyelim. Şimdi orada çıkıyor ortaya. Şimdi bakın herkes sakin. Bak böyle bakıyorlar. Savunmacının kulaklık var. Belli ki İngilizcesini dinliyor onun. Yani ya da Rusçasını, hangisini bilmiyorum. Çünkü tercüme ediliyor ya öbürlerine. Orayı dinliyor. Doğru bir şey yapıyorlar mı falan diye. Şimdi bakın o onu yapıyor. Arada böyle bir şey oluyor bakın. Fahrettin Altun bir şey gösteriyor önce. Bak önce bir şey gösteriyor ve hareketi yapıyor ya bu, bu ne ya falan gibilerinden. Bak gördün mü? Onun üzerine oraya bakıyor. Şimdi bu tarafa bakacak. Ya bu nedir diyor bak. O ona söylüyor. Bu arada bak oraya dönüyor ve şimdi burada bir, bir numara oldu. Burada bir şeyi takip ediyorlar oradan. Ve ondan rahatsızlık duyuyor. Ya da Tayyip Erdoğan'ın söylediği bir şey ya yanlış yazılmış oraya. Ya bu hani ne oluyor diyorlar. Bir şey takip ediyorlar. O fotoğraflarda anlatılan gözü kaydı, işte müsteşarı ya bakıyor o değil. O gösteriyor zaten lan bu ne iş böyle der gibi. Orada bir dümen döndü. Yarın öbür gün onu herhalde anlayacağız.